Otur. Gökte ne var?
Bir düşman kaldı. Ucuzcu.
Hadi be.
Ah be, ah be. Yavaşça dönelim. Shift'le shift'le.
Mesaj verildi.
Çok iyisin Sage.
Geç. Canlan. Kanka duvar. La ben değil. Neyse. Ne bileyim ya. Nasıl alır. Birbirimize yakın oynamayalım. Ya oraya gitme, oraya gitme, gel. Al vurur. Kanka sesin geliyor mu?
Buradan geliyorlar. Sağlı solu var.
Oynamanız lazım. Süre yok.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Dinlen.
Son 10 saniye.
Orada da sağ.
Üçü yerde.
Bir tane daha. Çok iyisin sen.
Hadi lan.
O çok güzel oluyor kanka o.
Silindi.
Aldınız, aldınız eli.
Spike bende.
Canım yok, ona göre oynayın.
Girme girme bekle.
İkisi de burada mı?
İkisi de burada, ikisi de burada, evet ikisi de burada.
Spike bende.
Tamam gel gel dön o zaman dön.
Ben oynayacağım. Bak dön bak dön.
Dönün dönün. 5 saniye var canlamasına. Reyna zorlama, gel gel. Bekle. Reyna zorlama dedim. Yunus direkt koş, koş direkt. Şimdi rahat geçiyorsun sen. Onun ulti atacak şimdi. Son 10 saniye. Kanki koşabildiğin kadar koş. Açıkla aç. Direkt. 3, 1. 5. 15. Helal. Tut yeri gösterme. Arkaya geçebilirsin. Aynen oraya. Sen de altına geç. Benim tarafında var burada. Aynen aynen var. Biri de kapı tarafında galiba. Evet.
Üstünde var.
Bir kapı bir heaven.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Geldi geldi.
Hadi be. Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice nice.
Çok iyi abi çok iyi. Maddi durum var. Güzel.
Düşman görüldü. Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeyi
Helal.
Oy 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 oy.
Nice beyler, çok iyi.
Helal helal çok iyi.
Düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
140 vurmuşum SC. 140 ne amına koyayım ya. Hangi kitapta yazıyor?
Sesim geliyor mu?
Geliyor şimdi.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
Helal lan sana.
Oy!
Of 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 of.
Oğlum ne yaptın lan sen? Helal lan.
Ne yaptın sen?
Ne yaptın oğlum?
Bu yarının son turu.
Helal lan.
<laughs>
<laughs>
Burada.
Daha çok çalış.
Bana bir yardım.
Sağlı solu kaçtılar.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal oğlum, helal oğlum. Ultim var.
Ah be.
Çok iyi, çok iyi. Gösterme, gösterme.
Bir düşman kaldı.
O da orada olması lazım.
Helal be.
Sova gerideydi. Drone yollamıştı.
Şurada olabilir. İşaretleyemiyorum lan nedense.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Solda olabilir. Helal be.
Sen de herkes üzüldü.
Helal.
Ondan da vur oğlum.
Daha çok çalış.
Helal.
Nasıl yiyorsun lan? Solda. Aynen. Lamba tarafı. Gel işte lamba.
Bridge low HP.
Bir düşman kaldı.
Sağda sağda Phoenix.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Dinle. Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Of. Ultim var.
Backside'a şok atabilirsin ya da görüş.
Backside'da.
Helal.
Helal. Ne yapıyorsun ya? Kanka o çok saçma vuruyor ya.
Ay amına. Peki abi. İyi oynuyor adam.
Birinin canı az. Heaven'da.
Ultim var. Ultim var. Ultim var. Ultim var. Sage ultim var Sage.
Tamam kanka.
Dikkat et diyorum yani. Ölme.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Canaz canaz. Güzel.
O da şeydeyim. Helal. Helal.
Helal.
Phantom long'daydı. Helal.
Mermi yok, mermi yok.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
İyi savaştın.
Helal.
Çok güzel.
Görevin daha bitmedi.
Eyvallah.
Sahtekar öldü.
Garaj var bir tane.
Düşman kaldı.
Garajda.
İplerden gelecek sanki.
Lan yere düşmüş.
Atlama atlama at.
Yukarıda.
Mermi. Ses yapma kanka.
Bir düşman kaldı.
Can bas.
10 saniye.
Aldım.
Tabanca.
Helal.
Oy.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kör at lan.
Kör at.
City'ye döndü.
Atladı.
Bayağı vurdum.
İyi, açamadılar. Ortaya açamadılar.
Omuna bayağı vurdum.
Gel biz B'ye girelim. B'ye girelim.
Bir düşman kaldı.
Ay ace alayım bari dur.
At at ace'ini at.
Nerede ki?
B'de olabilir. B'de aynen.
Düşman görüldü.
Helal.
Helal be.
<laughs>
Mesaj verin.
Oy. Tam burada zıplama yeri yokmuş.
Ben garajdan gireceğim.
Aa konu şeyde var, tünelde var. Kanka ben ne yapıyorum?
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Heaven heaven. İkisi de heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın hadi.
Bir düşman kaldı.
O da orada sağda.
Arkamda.
Son 30 saniye.
Spike tutuyor galiba.
Gözlerini kapatalım. Tek tabanca.
Helal. Eline sağlık.
Helal kız.
Ay, bana bir şey.
<laughs>
Son sayı.
Karşıdaki adam Discord'da.
Manav geldi.
Bir düşman kaldı.
Tamam mermisi bitecek şimdi. Geldim geldim geldim. Oy. Nasıl verdik lan eli? Kanka. Adamın mermisi.
Nasıl bitti vuramadı. E at.
Ne boka yarayacak şimdi ya.
Son 30 saniye.
Lan çık vur işte anasını satayım.
Ya birader ne yapıyorsun sen? Helal.
Helal.
Arkanda arkanda Sage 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 arkanda.
Kal orada.